Herkese merhaba. Karakter A yavaşça duygusal bir tonla. Tanrı'nın emrini, peygamberin sözünü, kız kardeşimin hançerini ve kardeşim Cihan'ı istiyorum. Verdim ve gitti. Geri dönüşü yok artık. Karakter B alaycı bir tebessümle. Bazen en çok sevdiklerini feda etmek zorunda kalırsın. Karakter C mikrofona seslenir. Genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Tabii ne kadar sürerse o mutluluk. Karakter A aniden ciddileşir. Neden geldin? Karakter B sakince. Senin için bir intikam planı yaptık. Ama görüyorum ki sen bunun için hiçbir şey yapmıyorsun. Karakter A karanlık bir ifadeyle. Çünkü zamanı gelmedi. Karakter C Engin garip bir his içindeyim. Yol buradan geçiyor. Sanki senden bana doğru geliyor gibi. Karakter A kararlı. Mezar açılır açılmaz onun Turgut Develioğlu'nun kızı olduğunu kanıtlayacağım. Sen de beni o eve sokacaksın. Karakter D fısıltıyla telefonlarını aldılar. Seni halkın arasına koydular. Karakter A annemin sana oyun oynamasını ister misin? Devami, genişletme, yeni diyalog ve gerilim. Karakter. Sen hala anlamadın, değil mi? Bu sadece bir başlangıç. Karakter ben bitmeyen bir hesaplaşmanın ortasındayım. Karakter aşk da var bu işin içinde ve ihanet de. Karakter A sertleşir. Sadece adalet istiyorum. Ne aşk, ne intikam. Sadece adalet. Karakter B yaklaşır. Ama bazen adalet de bir kılıç gibi işler, kan ister. Karakter o evde herkesin bir sırrı var. Eğer girersen çıkamazsın. Karakter girmem gerekiyorsa girerim. Gerekirse yanarım. Karakter o zaman hazır ol. Çünkü bu gece her şey değişecek. Kamera yavaş yavaş karakterlerin yüzlerinde dolaşır, dramatik müzik başlar. Karakter A iç sesle bazen geçmiş seni bırakmaz, peşinden gelir. Fısıldar unutmadım der ama ben de unutmadım. Karakter son sorum şu. Hala onun kızı olduğunu düşünüyorsan neden yüzüne bakamıyorsun karakter? Çünkü onun gözlerinde babamın ölümü var.